Biz tabii bu işe gönlümüzü verdik. Hem gönlümüzü verdik hem de gönüller almaya geldik.
Balıkesir sandıkları patlatacak, buna inanıyoruz.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü Erdoğan.
Yol gittik ama değdi. Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, ilçe belediyelerimiz, tüm teşkilatlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, en uçtaki periferdeki mahalle başkanımız, üyemiz, gönüldaşımız, yol arkadaşlarımız, herkes destek verdi.
Halkın adamı, hakkın aşığı.
Herkes destek verdiği için de çok mutluyum. Demek ki beraber çalışırsak her şey çok daha güzel oluyor.
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Bunu biz Balıkesir'de bütün billboardlarda, bütün e, otobüs duraklarında, e, reklam panolarda "Teşekkürler Balıkesir" diye Cumhurbaşkanımızın ifadesi var. Bunu böyle bir slogan haline getirip, güzel bir tablo haline getirip günün e, anısına da ilçe başkanlıklarımıza hediye ediyoruz.
Oldu her zaman sözünün eri, çıktığı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.